Büyük dava insanı Sayın Alparslan Türkeş.
Rahmetli hayırla, rahmetle yad ediyoruz. Böyle değerli insanlara karşı vefa çok hayati bir konudur. Biz vefa ehliyiz. Sevdiklerimizi unutmayız. Türkiye'nin komünizme teslim olmamasında çok büyük emeği vardır. Kimse inkar edemez.
Düşman üniversite gençliğini kapıp götürmek üzereydi. Milliyetçi Hareket Partisi olarak kurduğumuz Ülkü Ocakları ile gençlerimizi uyardık. Onlara komünizmin bir bela olduğunu anlatarak, komünizmin bir düşman silahı olduğunu anlatarak, onun yerine bizim için benimsenecek olan şeyin her şeyden evvel İslam imanı, İslam ahlak ve faziletiyle Türk milliyetçiliği ülküsü olduğunu anlatarak, bu aşkı onlara vererek üniversite gençlerimizin tümünün komünistlerin eline geçmesine engel olduk.
Müthiş bir millet sevgisi vardı. Bölünmeye karşı şiddetle tavır alıyordu.
Türkiye'de Kürtçe resmi eğitim dili olacak, Kürtçe televizyon dili olacak. Ondan sonra bu bölgeye federasyon verilsin, Kürt kimliği tanınsın diyemezsiniz. Bunu dediniz mi Türkiye'yi parçalamaya karar verdiniz demektir.
Sayın Türkeş, bunu parlamentoda tartışalım. Hayır, hayır, hayır.
Türkiye'yi parçalatmayacağız.
Ülkeyi parçalayacaklar, ülkeyi bölecekler bizler değiliz.
Buna kararlıyız. Bunu iyi anlayın.
Biz ülke bütünlüğünün güvencesiyiz.
Kan dökmek gerekirse vatanımızın bütünlüğü için kan da dökeriz.
Biz emniyet subabıyız. Biz garantisiyiz.
Devletimizi ayakta tutmak için canımızı da feda ederiz. Bundan haberiniz olsun. Yanlış yoldasınız.
İsterseniz.
Kendinizi düzeltin.
Bir kere her şeyin başında Başbuğ dört dörtlük bir Müslümandır. Takva bir Müslümandır. Ehl-i sünnete titiz bir Müslümandır. Beş vakit namazını kılardı. Hacıydı biliyorsunuz.
Evet hocam, inşallah.
Yemin olsun Türkiye, yine bahar gelecek. Yemin olsun Türkiye, yine bahar gelecek.
Başbuğ'un bu memlekete çok büyük hizmetleri geçti. Birçok iftiralar atıldı, işkencelere uğradı, hakaretlere uğradı. Ama asla hak bildiği yoldan dönmedi.
1980 ihtilal döneminde tutuklu olan Başbuğ Türkeş, Milli Birlik Konseyi Başkanı Kenan Evren'e yazdığı bir mektupta yaşadığı işkencenin boyutlarını tek tek vurgulamıştı.
Yurdun birçok yerinde mensuplarımıza ve gözaltına alınan bazı kimselere işkenceler yapılarak bizi suçlamaya matuf ifadeler alınmaya çalışılmaktadır. Özellikle Ankara ve Adana'da işkencenin kesif olduğu ve ciğere hava pompalamaya kadar vardığı ifade edilmektedir. Zora dayanan beyanlar ve zorlama yorumlar adaleti gölgeler. Bu usullerle elde edilen ifadelerin mahkemelerce ciddiye alınmayacağı muhakkaktır. Alparslan Türkeş'in 1980 ihtilalinde yargılanması esnasında kaderi ve tevekkülü hatırlatan konuşması. Merhum Alparslan Türkeş, cesur ve yiğit bir insandı. O, Allah rızası için davası uğruna maruz kaldığı tüm zorluk ve işkenceler karşısında daima onurlu bir duruş sergilemiş, sabrı ve metaneti hiç elden bırakmamıştı. 1980 ihtilalinden sonra Sıkı Yönetim Mahkemesi'ndeki savunmasında sabır ve tevekkül anlayışını şu cümlelerle dile getirmişti. Elhamdülillah, inanmış samimi bir Müslümanım. Fanilik hissine aşinayım. Dünyanın bir imtihan yeri olduğunu biliyorum. Şu anda burada bulunuşumuz da inanıyorum ki her şeyden önce bir kader tecellisidir. İlahi bir imtihandır. Sabır ve şükürle karşılıyor ve bu imtihandan da yüz akıyla çıkmayı bize nasip etmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Rahmet ve şaşmaz adalet ümidimiz yalnızca Allah'tandır. Ben burada önce Allah'ın huzurunda, sonra tarihin ve milletin huzurunda olduğumun huşu, mesuliyet ve vakarı içinde konuşacağım. Benim için bir hesap verme bahis konusuysa, o hesabı milletime ve tarihe vereceğim. Türk milletinin vicdanında teşekkül edecek olan hüküm ve tarih hükmü, mahkemenin hükmünden önde gelir. Huzur-u ilahiye yüz akıyla çıkmaktan başka hiçbir endişeye gönlümde yer yoktur. Hiç kimsenin merhamet ve insafına şahsen ihtiyacım yoktur. Sözüm, tenkidim, talebim yalnız hak ve hakikat namınadır. Yalnız mülkün temeli olan adalet namınadır. Yalnız milletim ve devletim içindir. Alparslan Türkeş.
27 Mayıs İhtilal sabahına gelelim. Kimsenin cesaret edemediği o ihtilal bildirisini siz cesaret ettiniz ve radyodan tüm halka okudunuz, ilan ettiniz.
Evet.
Sizin güvenceniz neydi? Kimsenin cesaret etmediği bir konuşmayı yaparken.
Benim güvencem Allah, Cenab-ı Allah'tır. Allah'a güveniyorum her zaman için. Benim güvencem Allah, Cenab-ı Allah'tır. Allah'a güveniyorum her zaman için.
Çok çok dindardı ve muazzam ilmi vardı. Yani en az bir müftü kadar ilmi vardı maşallah. Yani çok acayip genel kültüre sahip bir insandı. Yani sosyal kültür, siyasi kültürü, Osmanlı tarihi, İslam tarihi, fıkıh, çok güzel bilgiye sahip bir insandı. Nefis hitabeti olan ve çok zeki, değerli bir insandı. Allah rahmet etsin. Onun için başbuğu asla unutturmayacağız İnşallah.
İnşallah.
Yemin olsun Türkiye, yine bahar gelecek. Yemin olsun Türkiye, yine bahar gelecek. Türkeş Türkeş gelecek, bütün yüzler gülecek. Anarşi terör biter, bahçemde bülbül öter.